Ege düğünlerinin olmazsa olmazı Bonzai şarkısı yasaklanmalı. Bu öneriyi CHP İzmir İl Başkan Yardımcısı Doktor ÜLKÜMEN Rodoplu ilk kez Ege Televizyonu'nun Güne Bakış programında ortaya attı. Vali Mustafa Toprak destek verdi. Yasal zemini hazırlıyoruz diyen Toprak, şarkının eğlencelerde yasaklanacağını kesin bir dille söyledi.
Bonzai, emniyet kayıtlarına göre ise Jamaike, yani sentetik uyuşturucu. Türkiye'de son günlerde gencecik fidanları aramızdan koparan çağımızın AIDS olarak nitelendirilen bonsai ile mücadele konusunda İzmir yine farkını ortaya koydu.
Sohbet ederken Bonzai şarkısı çalmaya başladı. Alanda herkes bununla hopluyor, zıplıyor. Onlarca şarkı var.
Evet.
Bu şarkıları tesisler kaldırabilir, düğün salonları kaldırsın. Kendi içlerinde.
Hı hı, hı hı, hı hı.
Devlet bunu bir saatte de halledebilir. Bunun bu kadar cazip olmasının önüne geçmemiz gerekiyor. Dünya yapıyor bunu. Ama herkesin dilinde bir şarkı. İçinde uyuşturucu maddeyi özendiren ne kadar şarkı varsa ben hani tesis sorumlularına sesleniyorum.
Evet.
Sizin de çocuklarınız var.
Hı hı.
Çalmasınlar. Sanatçılara sesleniyorum. Söylemesinler. Tamam, İzmir'den çıkmış bir sanatçı, evet. Söylemesinler, çalmasınlar.
Evet.
Hem siyasi partiler hem de kentin önemli sivil toplum kuruluşları gençlerimizi bu illetin kucağından kurtarmak için birçok projenin startını verdi. CHP İzmir İl Başkanlığı'nın başlattığı Bonzai'ye Hayır projesinin fikir sahibi Doktor ÜLKÜMEN Rodoplu, katıldığı Ege Televizyonu'nun gündem belirleyen programı Güne Bakış'ta dillerden düşmeyen Bonzai şarkısı yasaklanmalı dedi. O çağrıya ilk destek İzmir Valisi Mustafa Toprak'tan geldi.
Bonzai şarkısının çalınması, ben de farkında değildim. Yani Bonzai şarkısı var, içerisinde uyuşturucu anlatıyormuş. Vallahi o günleri Emniyet Müdürlüğümüz, yani bununla ilgili savcılığa daha önce konuşmuştuk. Suç duyurusunda bulunuyorlar, 2-3 kere aynı fiil oldu. O günleri bir tane vatandaş Urla'dan bir şey dilekçe yazmış. Bu Bonzai diyor ki siz de valisiniz diyor. Bonzai diyor, bir taraftan mücadele ediyorsunuz, bir taraftan da Bonzai şarkısı çalınıyor diyor. Bu resmen uyuşturucuya teşvik diyor. Bunu niye yasaklamıyorsunuz? Şimdi yasal olarak altyapısını biz de, yani bir taraftan bir suç oluşumuyla ilgili suç duyurusunda bulunmakla birlikte bunun yasaklanmasıyla ilgili şimdi yasak altyapıyı oluşturuyoruz. Yani bunu yasaklamalıyız.